Yeni uçurmaya başladığım diğer kuşlar da attım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçum serüvenimiz devam ediyor. Aslında balkonda kuş uçurmak zor ve güzel. Kuşları daha yakından daha iyi takip edebiliyorsunuz. Daha güzel oluyor. Gördüğünüz gibi geldi, çatıya indi. En azından başka bir yere inmedi. Gördüğünüz gibi bu yavrularımız da yakında bu uçum grubunun arasına katılacaklar inşallah. Bakın diğer ekip geliyor, uçuyor. Taklayı çevirmeye çalışan diğer eke erkeğimiz. Diğer yavrumuz. Şimdi hedefe inmelerini sağlamak için pırıltımızı verelim. Kuşlarımız martı kovaladı. Kötü oldu bu. İnşallah gelir inerler. Yapma. İşte tabii kuşçuluğun <laughs> zor yanlarından biri. Videoda görüyorsunuz canlı canlı. Kuşu martı kovalıyor. İnşallah yakalayamaz. Ama bilmiyorum bu işin sonu nereye varacak. Aferin benim oğluma. Aferin, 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 aferin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iyi bir eğitim size böyle sonuçlar doğurabiliyor. Bütün kuşlarımız hedefimize geldi, indi. Son kuşumuz kaldı. Çatıya indi korkudan. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.